Merhaba değerli izleyenler, programımıza hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimizde sizlere şükür kavramından bahsetmek istiyorum. İki türlü şükür kavramından bahsetmek lazım. Yani biz günlük hayatta şükür dediğimizde yaratıcımıza karşı minnettarlığımızı ifade etmiş oluyoruz. Bir de insanların kendi aralarındaki ilişkilerde ortaya çıkan bir teşekkür e, biçimi var, teşekkür tarzı var. O da hem teşekkür ederim ifadesiyle gün, gündeme gelebiliyor. Çok naziksiniz tarzında bir ifade yine kendi içinde bir teşekkürü barındırıyor. Yine her dilin kendi içindeki bazı deyimler bir tür teşekkür niteliği taşıyor. Aslında e, bizler günlük hayatta bize en küçük iyilikte bulunan bir insana karşı e, teşekkür etme ihtiyacı hissediyoruz. Zaman zaman bunu belki ihmal ediyoruz ama e, normalde bize bir iyiliği dokunan kimseyi e, iyilikle hatırlamak ve onun bu davranış karşısında ona bir teşekkürü de çok görmemek gerekiyor. Bu bazen bir tebessümle oluyor. Yani teşekkürün mutlaka aslında tebessüm eşliğinde olması lazım. Günlük hayatta insanlarla olan münasebetlerimizde. Yani kendimizi mecbur hissetmeden teşekkür etmek gerekiyor. İçimizden gelerek. Zaten içimizden gelerek ortaya koyduğumuz davranışları karşımızdaki insan çok çabuk fark ediyor. Bir davranış doğal mı, yapmacık mı, abartılı mı, dengeli mi? Bunu bizim muhatabımız zaten hemen fark ediyor ve onun karşılığında da farkında olmadan kendisi doğal bir şekilde, uygun bir şekilde karşılık da vermiş oluyor. Şimdi şükür kavramı açısından konuya baktığımızda Rabbimizin bize olan nimetlerini aslında biz saymakla bitiremeyiz ki ayet-i kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor. وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız onları sayıp bitiremezsiniz. فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Şöyle buyuruyor Rabbimiz, beni anın ki ben de sizi anayım. Bakın burada zikir kavramı e, yer almış ayette. Zikir dediğimizde e, anmak, hatırda tutmak, unutmamak, bunları anlıyoruz. Yani Rabbimiz beni siz hayatınızın her anında hatırda tutun, aklınızdan çıkarmayın, benim size destek olduğumuzu, olduğumu bilin. Bu anlamda beni sürekli hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım. Yani prensip olarak şunu söyleyebiliriz. Unutan unutulur. Biz günlük hayatımızda da bunu görüyoruz. Arkadaşlarımızı, dostlarımızı ya da ilişkide bulunduğumuz insanları e, ihmal ettiğimizde, onların halini hatırını sormadığımızda onlar da bizi adeta e, gün geliyor unutuyorlar. O bakımdan Allah'ı sürekli hatırda tutmak gerekiyor. Devamında ne diyor ayet-i kerimede? Veşkuru li ve la tekfurun. Bana şükredin, Ve nankörlükte bulunmayın. Bakın burada küfür kelimesi geçiyor. Tabii küfür kelimesi e, dini literatürde inançsızlık anlamına da gelir, inkar anlamına da gelir. Bir de nankörlük anlamına geliyor. Yani şükranı nimet, küfranı nimet. Bir nimete karşı e, şükür duyguları beslemek ve bunu ifade etmek, bunun karşılığında da eğer bunu ihmal edersek bir nimete karşı nankörlük etmek. Allah bizi böyle nankörce davranışlardan tabii ki e, muhafaza buyursun. Hatta bazen insanlar arasındaki ilişkilerde de bunu görürüz. Yani ben ona o kadar iyilik yaptım, o benim yaptığım iyilikleri dikkate almadı ve bana nankörce davrandı gibi böyle cümlelerle de zaman zaman karşılaşıyoruz. Bu nedenle özellikle Rabbimizin bu emrine uymak ve şükrü ihmal etmemek gerekiyor. Şükürle ilgili dikkat çekmek istediğim bir konu daha var değerli izleyenler. O da şükür secdesi. Bildiğiniz gibi secde bizim aslında ibadet hayatımızın vazgeçilmez unsurlarından birisi. Namazımız secdelerle ancak namaz oluyor. Çünkü namazın rükünlerinden, yani içindeki şartlarından birisi de secdedir. Sağlığımız yerinde olduğu sürece, alnımızı secdeye koyabilecek güç ve kudrete sahip olduğumuz sürece Rabbimize biz bu anlamda kulluğumuzu ifade etmiş oluyoruz ve Peygamber Efendimizin bizzat e, tavsiyesi ve hatırlatmasıyla kulun Rabbine en yakın olduğu andır buyuruyor Allah Resulü. Bir insan Rabbine yaklaşmak istiyorsa secde edecek. Bakınız ayet-i kerimede de vescud veqterib buyuruluyor. Yani secde et, Rabbine yaklaş. Hem alnımız yere değsin hem de dilimiz şükrümüzü ifade etsin. Bakın bu çok önemli. Buna kendimizi alıştırırsak çok huzur da bulmuş olacağız.